İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6 e can, Tamam. 3. 3. Tamam, tamam, sen seni öyle alalım. Baba, hadi burada Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken... Üzücü ama korkutucu olmayan... Evet. Mal mı ne bu adam ya? Evet malın evet. Bunu ana bacım. Ne, ne oluyor lan? Lan oda. Bu aç alın mı? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Allah bu. Masaya çık tepini istersen. Geri al. Geri al.